Rüzgarların bitki örtüsünün cılız olduğu kurak ve yarı kurak bölgelerde yeryüzünün şekillendirmesinde etkili olan bir dış etkendir. Kendisi de bir dış kuvvettir ayrıca. Buna göre bölgelerden hangilerinde rüzgar aşındırma ve biriktirme süreçleriyle oluşan yer şekillerinin görülme olasılığı daha fazladır demiş. Baktığımız zaman rüzgar bir bölgede etkili ise eğer bitki örtüsü cılız, dolayısıyla bölge kuraktır. Yani hangisi daha kurak diye soruyor. İç Anadolu bölümü kesinlikle kuraktır. Batı Avrupa bölümü kurak değil, ılıman okyanusal iklimin görüldüğü bir yerdir. Dolayısıyla kurak bir bölge değildir. Yine Orta Asya kurak bir bölgedir. Bitki örtüsü cılızdır. Buna bağlı olarak rüzgar etkilidir. Kuzey Afrika zaten çoğunlukla Sahra çölünün olduğu bir yerdir. Rüzgar çok etkilidir. Dolayısıyla cevabımız 1, 3, 4 yani E seçeneğidir. Sıcak çöllerde aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşması beklenmez? Hamada, Barkan çöl kaldırımı da denir ayrıca Hamada için. Barkan hilal şeklinde birikenlerde yine yardan rüzgarın etkisiyle oluşuyor. Tafoni ise rüzgarın oluşturduğu oyuklarda. Zaten sıcak çöller dediyse bizim için etkili olan dış kuvvet rüzgardır. Dolayısıyla bize aslında hangisi rüzgarın etkisiyle oluşmaz diye soruyor. Drumlin dediğim buzulların etkisiyle oluşan düzlükler diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde rüzgar biriktirmesiyle oluşan kumullar daha fazla görülür? Yani rüzgar daha etkilidir demek istiyor bize. Rüzgarın daha etkili olduğu yerler biraz daha çölün etkili olduğu yerlerdir. Dünyada çöller nerededir diye soruyor. Baktığımız zaman birinci bölge Amazon'un olduğu yerdir. Dolayısıyla çöl etkili değildir. Dördüncü bölge Çin'in olduğu yerdir ancak biraz daha alt kesimdir. Çöl çok etkili değildir. Dolayısıyla cevabımız Sahra'nın ve Arap çöllerinin olduğu 2 ve 3 yani B seçeneğidir. Konya'nın Karapınar ilçesinde yer alan kumullar çölü andıran görüntüsüyle dikkat çekiyor. Yanlış arazi kullanımları ve yağışların da azalmasıyla birlikte rüzgar erozyonuna maruz kalan bölgede kumulların daha geniş alanlara yayılmaması için bitkilendirme çalışmaları yapıldı. Yukarıda verilen basın haberine göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş. Karapınar bölgesinde rüzgar aşını ve birikim şekilleri görülür. Baktığımız zaman kumullar birer rüzgar birikim şeklidir. Dolayısıyla hem de aşındırmanın da yaygın olduğundan bahsetmişti. Dolayısıyla erozyon bir aşındırma durumudur. Etkilidir diyebiliriz. Karapınar çevresinde yerleşim alanları kurulmamıştır. Böyle bir vurgu yapılmadı. Kumulların geniş alanlara yayılması doğal ve beşeri süreçleri etkili olmuştur. Evet, baktığımız zaman bitki örtüsünün tahrip edilmesi beşeri süreçtir. Rüzgarın etkili olması ise doğal bir süreçtir diyebiliriz. Cevabımız bu yüzden 1 ve 3'ün olduğu D seçeneğidir.
Bu şekiller haritadaki numaralanmış alanların hangilerinde daha fazla rastlanır bu şekillere? Baktığımız zaman yardang rüzgarın yumuşak kayaçları taşıyıp sert kayaçları geride bırakmasıyla oluşan uzun ve paralel sırtlar şeklinde jeomorfolojik yapılardır demiş. Rüzgarın yumuşak kayaçları bırakıp rüzgarın etkili olduğu bir yer olmasından bahsediyor. Rüzgarlar biraz daha karaların iç kesimlerinde yaygındır diyebiliriz. Dolayısıyla karaların biraz daha iç kesimleri olması lazım. Biraz daha kurak bölgeler olarak nitelendirebileceğimiz yerler olabilir. Yine baktığımızda birinci bölge bizim için zaten çöldür. Dolayısıyla rüzgar etkilidir diyebiliriz. Bir diğeri ise üçüncü bölge yine karaların iç kesimi rüzgarın etkili olduğu bir yerdir. Baktığımızda ikinci bölge muson ikliminin, çok özür diliyorum, ılıman okyanusal iklimin görüldüğü bir yer olabilir. Dördüncü bölge ise yine muson ikliminin görüldüğü bir yerdir. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3'ün olduğu B seçeneğidir. Bu şekillere aşağıdaki ülkelerin hangisinde rastlama olasılığı daha azdır? Rüzgarlar ince malzemeleri taşıyıp uzak mesafelere biriktirirken sert kayaçları aşındırarak yardang, tafoni ve mantar kaya gibi karakteristik yer şekilleri oluşturur. Hangi ülkede daha azdır demişti. Baktığımız zaman bu bölgenin daha yağışlı olması gerekir. Suudi Arabistan, Mısır, Moğolistan, Avustralya çöllerin yaygın olduğu yerler, dolayısıyla rüzgar etkilidir. Ancak Endonezya bölümü bol yağışlıdır. Dolayısıyla rüzgar bu bölgede çok etkili olamaz. Cevabımız bu yüzden A seçeneğidir. Rüzgarların aşındırma ve biriktirme yaptığı bir bölge ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. A. Kış yağışları yağmur şeklindedir demiş. Baktığımız zaman bölgenin kurak olması gerekir. Dolayısıyla kış yağışları yağmur şeklindeyse burası Akdeniz ikliminin olduğu bir yerdir. Dolayısıyla böyle bir şey söylemek doğru olmaz. Bitki örtüsü cılız ve seyrektir demiş. Kesinlikle rüzgar etkiliyse bölgede bitki örtüsü cılız, dolayısıyla bölge kurak ve bitkiler yine seyrek durumdadır. Yüksek ve eğimli bölgeler demek doğru olmaz. Volkanik kayaçlar fazladır demek genelleme olur, doğru olmaz. Hava yıl boyunca bulutludur demek yağışı getirir. Yağışlı olan bölgelerde rüzgarın etkisi azdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.